Haftanın spor magazin haberlerini konuştuğumuz Nesine Mag'a hepiniz hoş geldiniz. Şimdiden herkese güzel mi güzel bir hafta diliyoruz. Peki bu hafta dikkatimizi neler çekti, neler bizi renklendirdi? Hadi gelin ilk haberle başlayalım. Parmak arası terlikle transfer lansmanına geldi. Bunu kimden bekleriz? Dani Alves'ten bekleriz, öyle değil mi? Barcelona'da Xavi'nin takımın başına geçmesinin ardından Dani Alves takıma döndü. 38 yaşındaki oyuncu çocuklar gibi şen bir havada imza törenine geldi. Brezilyalı oyuncu 2008 yılında imza törenine geldiği gibi yine parmak arası terliklerini giydi. Hakikaten haftanın en renkli görüntülerinden bir tanesiydi. Rus teknik direktör Slutski oyuncularını farklı bir metotla motive etmeye başlamış. Yani tam olarak motive mi desek bilemiyoruz. Rus teknik direktör Slutski artık kış şartlarının hüküm sürdüğü ülkesinde oyuncuları ilginç bir yolla motive etmeye çalışıyormuş. Genellikle idmanlarda oyuncuların birbiriyle şakalaştığı kar topu eğlencesini Rus teknik adam bu kez oyuncularıyla yaşamış. Fakat şaka mı, mobbing mi tam anlayamadık biz. Hollanda A Milli Takım Teknik Direktörü Louis van Gaal talihsiz bir kaza geçirdi. Gerçekten bu kazalar onun yakasını hakikaten bırakmıyor. Deneyimli isim bisiklet kazası sonrası antrenmana golf arabasıyla gelmek zorunda kaldı. Üstelik basın toplantısını online yapmış Van Gaal. 2027'ydi sanıyorum ki Alkmaar'ın başındayken yine ayağını kırmıştı. Kulübeye de tekerlekli sandalyeyle gelmek zorunda kalmıştı. Hatırlar mısınız bilmiyorum. Biz de Van Gaal'e geçmiş olsun diyelim. Bu haftanın en dikkat çeken, en fazla gündemde kalan, ilişkileri biraz bizlere sorgulatan, sadece erkeklerin değil kadınların da dikkatini çeken bir magazin olayıydı değerli izleyenler. Icardi tüm mal varlığını eşine Wanda Nara'ya devretti. Evet, Paris Saint-Germain'in yıldız futbolcusu Icardi'nin özel hayatı gündemden düşmüyor. Biliyorsunuz aynı zamanda eşi kendisinin menajeri de. 28 yaşındaki Arjantin'in 2050 yılına kadar tüm varlığını eşi Nara'ya devrettiğini öğrendik bu hafta. Hakikaten en ilginç konulardan bir tanesiydi. Akıllara da hemen şu gelmiyor değil. Acaba bir sorun mu var? İlişkide bir güven problemi mi oldu? Neden böyle oldu? Benim kişisel fikrim biraz galiba Nara'yı menajerlik alanında biraz daha ne derler büyütmek istiyor. O yola doğru ilerletmek istiyor. Biraz bana PR gibi geldi. PR haberi gibi geldi ama artık yorumu sizlere bırakıyorum.
Sıradaki haberimiz bizi mutlu etti. Türk sporu içinde, yani bizler için de her ne kadar yurt dışından bir haber olsa da oldukça önemli bir haber olduğunu düşünüyorum. İngiltere Championship ekiplerinden Hull City'yi almaya hazırlanıyor ünlü televizyoncu Acun Ilıcalı. Flash bir paylaşım da geldi hafta içi. Ilıcalı sosyal medya hesabından geri sayım başladı. Umarım bu süreç kısa zamanda tamamlanır dedi. Bu heyecanı da takipçileriyle ve futbol severlerle paylaştı. Biz de yakından takip ediyor olacağız. Hayırlı uğurlu olsun. Bu haftalık haberlerimiz böyleydi. Haftaya görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.